12 Eylül İstanbul Konsept'in her yıl açılış günü biliyorsunuz. Bu sene de keza öyle. Hangi güne gelirse gelsin 12 Eylül artık zihinlerde İstanbul Konsept'in açılış günü. Bu 12 Eylül'de 2025-2026 sanat sezonu içerisinde yine kendi sanatçılarımızdan iki genç özel yetenek sergileriyle, kişisel sergileriyle beraberiz. Bir tanesi Su Alara Acerol. Su biliyorsunuz disiplin olarak aslında sanat tarihi ve arkeolojiyle başlayan eğitim alanını daha sonra sanata yönlendirmiş ve ardından da Mimar Sinan'ı hem bölüm hem fakülte birincisi olarak bitirmişti. Şimdi bu da üçüncü kişisel sergisi. Su sergisinde mutlaka bir takım şeyleri bize hatırlatan ya da anlatan karakterleriyle, kendi yarattığı karakterlerle bizlerle beraber olur. Bu sefer de diyor ki felaketler geldiğinde insan aklıyla değil kalbiyle arar anlamı. Ve o arayışın içinde ya tutunur hayata ya da bırakır kendini gölgelerin içine. Peki ya siz? Kimin cezası, kimin dersi olmak için bu dünyaya geldiniz? İşte bu tam İstanbul Konsept'in tarihi güçlüler değil, haklılar yazsın diye sanat mottosunu destekleyen bize göre şahane bir sergi oldu. Mutlaka gelin görün. İstanbul Konsept'in birinci özelliklerinden bir tanesi, misyonlarından bir tanesi, şehrin hafızasına, ülkenin belleğine ulaşabilmek ve onlara bir parça da olsa kaynak yaratabilmek, kaynakları gösterir hale getirmek. O yüzden de Yağızhan Çalışkan'ın özellikle Entropi serisinde bu zamandan geriye kalan tortular, o sorular, o soruların çözüldüğünde bıraktıkları hisler, onları ele aldığı ve o duygularla yaptığı, o çözülmenin sessiz notları dediği bu kurguyu sizlerle paylaşacağımız için mutluyuz. Yağızhan Çalışkan Marmara Üniversitesi'nde doktorasında da yine aynı konuyu işliyor ve ikinci kişisel sergisinde mürekkep işlerle hem kağıt hem de tuval üzerinde çok Gerçekten çok uzun süreler boyunca üzerinde çalışılmış çok hassas, çok ince işleri izleyiciyle, sanat izleyicisiyle buluşturuyor. Artsy.com ve istanbulconcept.com aslında buraya kadar gelemeyen, belki gelecek durumu olamayan kişiler için bizi dijital ortamda takip edebilmelerini sağlıyor. Bana göre kesinlikle eserlerin birebir görülmesi lazım. Sanatçıyla keşke birebir tanışabilseler ama yine de bütün sanatçılarımızı en başarılı şekilde temsil edebilmek için artsy.com ve istanbulconcept.com adreslerinden bizi takip edebilirler.